Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle de doktorculuk oynuyoruz.
orman doktoru oynuyoruz.
Evet.
Başladık. İlk önce aslanı tedavi edeceğiz.
Evet.
Evet, yarasını temizliyoruz.
Yarasını tabii. Yara bandı yapıştırıyoruz.
Yara bandı yapıştırıyoruz.
Ve bitti.
Bitti. Aslanımız iyileşti. Bakalım zürafamızda ne var?
Züraf.
Kemiği kırılmış.
Kırıkları, evet, kemiği kırılmış. Böyle duruyor o yüzden.
Evet.
Ve mutlu oldu.
Alçı taktık.
Buz koyalım şişliği insin diye.
Evet. Ve iyileşti.
İndi. Evet. Iy, şimdi fili yapıyoruz.
Fili iyileştireceğiz.
Evet. Fil için böyle yapıyoruz.
Fili de sargı beziyle sardık.
Evet. Şeyleri topluyoruz. Canı çok acımış.
Dikenleri.
Evet.
Evet. Tavşanımız hasta olmuş.
Tavşan. Evet. Limon suyu içiriyoruz.
İçirelim meyve suyunu.
İlaç içiriyoruz.
Ateşine bakalım.
Ateşine bakalım.
Ve burun fısfısı veriyoruz.
Burun fısfısı veriyoruz. Sıkıyoruz.
Ve tavşanımız da iyileşti.
Evet.
Bakalım
Leyli.
leyleğimize ne olmuş?
Karnında bir virüsler varmış.
Onları iyileştirdik leyleğimizi. Üstünde böcekler var.
Bir sürü böcekler varmış.
Ve sincapımız da iyileşti.
Evet.
Bakalım geyiğimize ne olmuş?
Gözleri bozulmuş.
Gözü yanmış arkadaşlar.
Gözü yanmış arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kadar da abone like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.